Serveti, tuhaf alışkanlıkları ve ilginç icatlarıyla gündemden düşmeyen Elon Musk en yakın rakibi Zuckerberg'i kafes dövüşüne çağırdı. Sosyal medyada atışan ikili kozlarını ringde paylaşmak kararı aldı.
Round one. Fight!
Dünyanın en zengin adamı ezeli rakibini dövüşe davet etti. Milyonlar devlerin düello randevusuna kilitlendi. Twitter'ın sahibi Elon Musk kafayı savaş sporuna merak salan teknoloji kralı Mark Zuckerberg'e takmıştı. Onun samuray teknikleri çalıştığını görünce hemen kafes dövüşüne çağırdı. otuz dokuz yaşındaki girişimci de o daveti konum yolla diye yanıtladı.
Çocuklarımı havaya fırlatmak dışında neredeyse hiç egzersiz yapmıyorum. Deniz aygırı adını verdiğim rakibimin üzerine uzanıp hiçbir şey yapmadığım harika bir hareketim var.
Antrenmansız ama iddialı Elon Musk ringi de belirleyince milyonlar ultra zenginlerin düellosuna son saymaya başladı.
Round one. Fight!